Ve yüz kızartan bir dolandırıcılık haberiyle devam edelim. Fırsatçılar bu kez de depremzedelerin hurda arabalarına göz dikti. Şasi numaralarını çalıp başka araçlarla değiştirmeye kalktılar. Oyunlarını da polis bozdu.
Fırsatçılıktan başka bir şey değil.
Bu kadar millet can derdindeyken adam mal derdinde.
Şeytanın aklına gelmez ama onların geldi. Deprem fırsatçıları depremzedelerin hurda araçlarının şasi numarasına göz dikti.
Duyduk, onu da duyduk.
Çifte felaketin yıkıp geçtiği illerde enkazlarla birlikte hurda araçlar da kaldırıldı.
Depremde binlerce araç zarar gördü, kullanılamaz hale geldi. O araçlar tek tek emniyetin belirlediği otoparklara çekildi. Şu anda içerisinde bulunduğumuz Kahramanmaraş'taki bu otoparka ise 1102 araç getirildi.
O araçlar fırsatçıların, dolandırıcıların, vicdansızların hedefi oldu.
Dolandırıcılık çetelerinin kullandığı yöntemlerden biri kullanılamaz haldeki araçlardan motor ve şasi numaralarını alıp çalıntı araçlarla ya da yurt dışından gelen araçlarla change yapmak, yani değiştirmek. İşte bu suçu önlemek için emniyet güçleri de harekete geçti.
Herkes can derdindeyken onlar şasi derdine düştü. Çalıntı, kaçak araçları kopyaladıkları numaralarla trafiğe çıkarmaya kalktılar.
İşte tamamen hurda haline gelen araçlardan biri, yani dolandırıcıların iştahını kabartan araç tiplerinden. Niye mi? Hemen direksiyonun yanında net olarak şasi numarası okunabiliyor. Dolandırıcılar da bu aracın yanına gelip şasiyi alarak kopyalıyorlar ve istedikleri araçla değiştirebiliyorlar.
Şahsi numarasını alıp başka bir araca monte edip senin aracı etkisiz hale düşürüyor. Kendi başka aracı kullanıp satabilir.
Şasi dolandırıcılarının change oyununa karşı özel önlemler alındı.
Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri hurda halindeki araçların motor ve şasi numaralarını tek tek kayıt altına alıyor. Fotoğrafları çekiliyor ve araç trafik kayıtlarına hurda şeklinde işleniyor ve bu şekilde dolandırıcılığın önüne geçiliyor.